Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün elime geçen yeni bir veriyi sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu öncelikle bu veriyi hani muhtemelen doğrudur fakat elimizde farklı kaynaklardan geçmiş bir veridir. ÖSYM'nin şu anda kendi sayfasında bulduğum bir veri değildir. Onu baştan söyleyeyim. Daha net bir veri ortaya çıkarsa bunu da sizlerle anında paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu branş dağılımı ile ilgili tabloya bir bakalım isterseniz. Muhtemelen bu olur ama yani doğru tablo budur ama hani dediğim gibi olur da bir değişiklik olursa yeni tablo gelene kadar, yani resmi olarak bu tablo açıklanana kadar ben onun da paylaşımını sizlerle yapacağım. Şimdi bu branş sayıları tablosuna bir göz atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tablomuz burada. Şöyle bir bakacak olursak örnek veriyorum. EBE 1470 kişilik bir alım olacak. Bu 85 bin atamanın ilk atamasından bahsediyorum. Bu onunla ilgili bir tablo gördüğünüz gibi. Hemşireye bakacak olursak 4998 tane lisanstan 833 tane orta öğretimden bir alımın olacağını bize bu tablo gösteriyor. Yine diğer alımlara buradan kendi branşınızla ilgili bakabilirsiniz. Ben böyle birkaç branşa değineceğim sadece. Anestezi bölümüne bakacak olursak 460 kişilik bir kontenjan ayrılmış. Onun haricinde bakalım. Çevre sağlığına 83 ayrılmış. Evde bakım soran arkadaşlarım oluyordu. 490 kişilik bir kontenjan ayrılmış. İlk ve acil yardım paramedik arkadaşlarım için 1098 kişilik bir kontenjan görünüyor bu tabloda. Onun haricinde bakacak olursak optisyenlik için bir kadro açılmış. Eskiden optisyenlikte arkadaşlar kadro verilmiyordu. Ama şu anda optisyenlik için de 20 kişilik bir kontenjan açıldığını görüyoruz. Patolojik anatomi ile ilgili de soran arkadaşlarım oluyordu. 49 kişilik bir kontenjan açılmış. Onun haricinde röntgene bakacak olursak röntgen 499 kişilik bir kontenjan açılmış. Tıbbi sekreter arkadaşlarım yoğun bir şekilde soruyorlardı. Tıbbi sekreter için 15.537 kişilik bir kontenjan açılmış. Arkadaşlar hani sıralama kaça kadar oynar vesaire bunlarla ilgili ayrıntılı bir zaten video çekmeyi düşünüyorum. Ama tıbbi sekreterde özellikle 15.537 kişilik bir alımda epey bir kayma olacağını düşünüyorum. Yaşlı bakım soran arkadaşlarım oluyordu. Yaşlı bakımı evde bakımla ayrı ayrı birçok yerde paylaşılmamıştı. Burada yaşlı bakımla evde bakımı ayrılmış bir şekilde görebiliyoruz. Yaşlı bakım olarak 490 kişilik büyük bir kontenjan ayrılmış arkadaşlar. Yine teknisyen olarak yani orta öğretimden de anestezide 79 kişi, İlk ve acil yardım paramedik bölümünde 520 kişilik, laboratuvarda 69 kişilik, röntgende 89 kişilik, tıbbi sekreterde de 463 kişilik bir kontenjan ayrılmış arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu veri ÖSYM'nin elinden aldığımız ya da ÖSYM sitesinden aldığımız bir veri değil. Fakat bu birkaç böyle kaynaktan gördüğümüz ve muhtemelen doğru olduğunu düşündüğümüz ama doğru değilse de arkadaşlar dediğim gibi bunun daha doğru bir kılavuz ya da Daha doğru bir tablo, daha net bir tablo, daha kesin bir yerden tablo açıklanırsa onun da paylaşımını sizlerle de duyuracağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar anlatacaklarım. Burada yine şu alım sayılarına göre sormak istediğiniz sorular varsa sıralamanıza göre vesaire yorumlarda belirtebilirsiniz. Tercih süreci başlamadan arkadaşlar sosyal medya Instagram hesabıma mesaj atabilirsiniz tercih danışmanlığı için. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yine bu şekilde duyuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sağlıcakla kalın.